Selam, şu anda Madrid'deyim. Umarım görüntü iyidir. Bilmiyorum yani ne açıdan çektiğimi. Ee, model odasındayım. Bu bir model evi değil, bu bir model odası. Ajansın içinde. İlk defa böyle bir yerde kalıyorum. Ee, küçük bir yaka mikrofonu aldım. Umarım sesim iyi geliyordur. Bugün boşum. Ee, şehri turlayacağız ve turlarken de size küçük videolar çekeceğim. Bu bir küçük Madrid vlogu.
But a wrong name.
Evet, bugün ikinci günümdeyim. İnşallah mikrofon çalışıyordur. Ee, şu anda sabah saat dokuz ve ben bayağı uzağa bir e, test çekimine gidiyorum. Metro ile gideceğim ya da böyle tren gibi bir şeyle, bilmiyorum. İlk defa toplu taşıma kullanacağım. Umarım anlaması kolaydır. Bana şans dileyin. Bugün iki tane test çekimim var. Biri sabah onda, biri öğleden sonra dörtte ve ikisi de birbirine çok uzak. Bugün çok yorulacağım gibi görünüyor ama mutluyum yani çünkü boş günleri sevmiyorum. Ee, İspanya markette diğer Avrupa marketleri gibi değil, çok yavaş. Kasta gitmiyorsunuz ve günleriniz boş geçebiliyormuş. Bakıp göreceğiz. Ben yurt dışında trene binmeyi hiç sevmiyorum ve asla tercih etmiyorum. Çünkü trenler çok kafa karıştırıcı ve ya yanlış trene biniyorum ya da yanlış yöne biniyorum ve yine öyle oldu. Ama insanlar inanılmaz tatlı. Ee, hiç İngilizce konuşamamasına rağmen bir tane teyze beni böyle bayağı elimden tutarak doğru trene bindirdi falan ve trenden inince de e, orada şaşkın şaşkın baktığımı anlayıp beni çıkardılar falan. İnsanlar inanılmaz tatlı. Buradaki insanları çok sevdim. İnsanlar inanılmaz şeker, çok yardımseverler.
Y mm, le eh, me cuenta su vida, ¿vale? Yo creo que estaba un poco mal.
No selectos, porque tampoco hay que ser ahí súper tal, pero jolín, a ver.
Bugünlük tamamız. İkinci test çekimim de bitti. Eve dönüyoruz. Saat yedi buçuk ve ben de bittim bu arada. Ben de bittim. Bugün Madrid'de üçüncü günüm. Dün iki tane test çekimim vardı. Çok yoruldum, erken yattım. Bugün de yine yağmurlu bir hava var. Birazdan çıkıp şemsiye alacağım. Bu sabah hazırlandım. Sizinle biraz sohbet edelim istedim. Gözlemlerimi paylaşayım istedim. Hazır o da arkadaşım da buradayken biraz konuşalım.
Madrid çok güzel bir şehir genel olarak ama modellik olarak baktığımızda çok da böyle hızlı, aksiyonlu, çok tempolu bir market değil. Daha çok yavaş. Mesela normalde bir yere gittiğinizde hemen ilk gün Polaroidleriniz çekilir ve hemen işte, işte şuraya gideceksin, bununla görüşeceksin, şöyle yapacaksın, bunu yapacaksın gibi sohbetler olur ama burada tempo bir tık daha düşük. Daha böyle e, şehrin tadını çıkarabileceğiniz, daha böyle yavaş hareket ettiğiniz bir yer burası. O yüzden e, benim bildiğimden çok daha farklı, benim alıştığımdan çok daha farklı ve ben bunu bilmeyerek buraya geldim. O yüzden ilk başta biraz kafam karıştı ve e, buraya gelecek olan varsa ben bunu bilerek gelsin demek istiyorum. Onun haricinde böyle olması aslında bence güzel çünkü mesela normalde şöyle bir algı var, hani e, belirli bir ölçüler var mesela, değil mi? Hani measurement'lar var diyoruz işte. E, göğsün, belin, kalçan şöyle olmalı, böyle olmalı. Burada öyle çok fazla bunun önemsenmediğini anladım. Yani hem konuştuğum insanlarla hem konuştuğum işte ajansımla, buradaki ajansla vesaire çok fazla katı kurallar yok anladığım kadarıyla. Burada çok daha rahatlar. Ee, birebir kast görüşmeleri çok nadir yapılıyor. Kastlar anladığım kadarıyla daha böyle online ilerliyor. Yani siz müşteriyle işe aldıktan sonra görüşüyorsunuz. O konuda da rahatlar. O yüzden burası bir tık daha böyle hmm, yavaş, rahat, kendi halinde bir market. Onun haricinde e, şu anda işte daha birkaç gün oldu geleli, alışmaya çalışıyorum. E, video çekmeye, video paylaşmaya devam edeceğim. Bana sorunuz olursa lütfen yazın. E, bir süre buralardayım. Hepinizi öptüm.